Herkese merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. De ve ki bağlaçları ayrı yazılır. Evet, şimdi ki ekinin ayrı mı yoksa birleşik mi yazılacağını anlamak için şöyle bir yöntem var. Buraya kısaca not alalım. Ki ekine, ki ekine ler eki getirdiğimiz zaman getirdiğimiz zaman anlam bozulmuyorsa birleşik yazılır. Anlam bozulmuyorsa birleşik yazılır. Bu önemli bir ipucu. Anlam bozuluyorsa ayrı yazılır. Anlam bozuluyorsa ayrı yazılır. Şimdi bunu birinci cümle ile inceleyelim. Kitaptaki örnekler çok komik. Burada ki eki ayrı yazılmış. Şimdi kitaptaki sözcüğünü alalım ve sonuna ler ekini getirelim. Kitaptakiler sözcüğü anlamlı bir kelime oluşturdu. Bu nedenle buradaki ki ayrı değil, birleşik yazılmalı. Yeniden yazalım. Kitaptaki örnekler çok komik. Evet, ler bizim ki ekinin ayrı mı birleşik mi yazılacağı için bize yardımcı oluyor. Gelelim diğer cümlemize. Yeter ki iste başarırsın. Burada da ki birleşik yazılmış. Bakalım birleşik mi yazılmalı yoksa ayrı mı yazılmalı? Şimdi yeter ki'ye ler ekini getirelim. Yeter ki ler. Yeter kiler anlamlı bir sözcük oluşturmadı. Bu nedenle ki eki ayrı yazılmalı çünkü anlam bütünlüğü oluşmadı. Evet, yeter ki iste başarırsın. Sıra geldi de bağlacına. Açıklamamızı şuraya yapalım. Bağlaç olan de, bağlaç olan de, olan de cümleden çıkarılırsa, cümleden çıkarılırsa anlam bozulmaz. Ayrı yazılır. Evet, bağlaç olan D ayrı yazılır. Ve nasıl anlıyoruz ayrı yazılacağını? Cümleden çıkardığımızda anlam bozulmuyorsa ayrı yazılır. Bir de durum eki olan D var. Durum eki olan D cümleden çıkarılırsa anlam bozulur. Birleşik yazılır. Buradan anlayacağız. Evet, bugün gazetede çıkan haberi okudun mu? D'yi cümleden çıkaralım. Bugün gazete çıkan haberi okudun mu? Bakıyoruz, anlam bozuldu. Anlam bozulduğu zaman ne olurdu? Birleşik yazılır. Demek ki buradaki D yanlış yazılmış. Bugün gazetede çıkan haberi okudun mu? Buradaki D durum ekidir ve bitişik yazılmalı. Diğer cümleye bakalım. O belgeseli ben de seyrettim. Şimdi D'yi cümleden çıkaralım. O belgeseli ben seyrettim. Anlam bozulmadı. Anlam bozulmadığında nasıl yazılırdı? Ayrı yazılır. Ve bu bağlaç olan D'dir. O belgeseli ben de seyrettim. Evet. D'yi ayrı yazdık. Çünkü buradaki D bağlaç olan D'dir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.